Herkese hayırlı Ramazanlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün enfes yayla çorbası yapıyoruz. İftar sofralarının bence vazgeçilmezi. Çünkü hem çok pratik ama bir o kadar da güzel. Ayrıca da çok doyurucu oluyor. Ben o yüzden çok tercih ediyorum. Şimdi yarım çay bardağı pirinci üç su bardağı suyla haşlıyoruz. O haşlanırken biz ise terbiyesini hazırlayalım hemen. Terbiye için bir adet yumurta sarısı, iki su bardağı yoğurt ile güzelce karıştırılır. Ben ev yoğurdu kullandım. O yüzden o ekşi tadı çok rahat alabiliyorum. Kendim mayaladığım yoğurdu, e, kullandığım için de gerçekten, e, çok hoşuma gidiyor. Evet, yoğurt ve yumurtayı güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi ise iki yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Burada önemli olan nokta güzel bir şekilde hepsini karıştırmak. Herhangi bir topak kalmaması gerekiyor. Şimdi ise haşlanan pirinçlerim için iki su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Ve terbiyemin tabi ıllaştırılması için tencereden sıcak su ilave edip terbiyeye katıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Ben bu aşamada ocağın altını kapatıyorum. Çok sıcak olmasını istemiyorum çünkü kesilmemesi için. Ocağın altı açıkken de yine aynı şekilde terbiyenizi ılık hale getirerek yavaş yavaş ilave ettiğinizde bir problem olmayacaktır. Şimdi ise çorbamızın sosunu hazırlayalım. E, tavaya çok az sıvı yağ aldım ve bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ile bir yemek kaşığı naneyi karıştırıyorum. E, tereyağı eridikten sonra ocağı kapatıyorum ki nanenin yanmamasını istiyorum. E, daha sonra çorbamı ilave ediyorum. Bu aşamaları ocağın altı açıkken de yapabilirsiniz. Ben biraz da vaktim olduğu için bu şekilde ilave ettim ama yine de çorbam, e, sonrasında tabii ki, e, kaynatıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu zaten, e, çorba kaynamadan, yani yoğurt kaynamadan ilave ederseniz kesilme riski çok büyük oluyor. Bu yüzden çorbanızı kaynattıktan sonra tuzunu ilavesini yapabilirsiniz. Ve çorbamız bu kadar pratik. Deneyecekleri ise şimdiden afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.